Ellerini kaldır, ellerini kaldır falan deriz.
Silahsız copla mı kaldıracağız adamı?
Hayır, direkt inip ellerinizi kaldırın falan. Aa! Aa!
Ne oldu lan? Lan ne oldu?
Ne oluyor?
Ananı sikeyim, böceğe bak.
Sakın inme.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Kapacağım.
Abi.
Igor.
Ananı sikeyim.
Burnu acıdı herhalde maskeden.
Nerede lan o? Neredesin lan?
Lan bu arabanın içinde böcek mi var?
Olabilir lan.
Tamam mı?
Tamam. Ananın babanın üzerine, kendin üzerine, sevdiğin gacın üstüne yemin et.
Amına koyayım, nasıl bir soru bu? Çok endişelendim.
Bak endişeli bir soru. Geçen seferki yoga dersinde o suran sen miydin?
Tamam. Ben değildim. Götümdü.
Ya.
Mantıklı amına koyayım.
Alo, kapatsana şarkıyı.
Uzak Doğu'nun ve Balkanların en yakışıklı erkeği, ne haber?
İyi, senden?
Sana ne?
Orospu çocuğu.
Efe.
Efendim?
Sikeyim seni.
<laughs> Ya kız niye gerizekalı ya? Arkadaşlar açmaz telefonu. Açsana lan şerefsiz. Aç aç. Alo.
Efendim. Efendim.
Çağla.
Ne oldu?
Ödeşmiş oluruz.
Ne?
Gene anneler
Ya orospu çocuğu.
Ne oldu be? Ne dedin kıza gene?
Çağla dedi ki sikeyim seni, ben dedim.
Evet.
Taşa doğru eğilirken şöyle öne doğru eğilecek. Eğilince flop diye çıkarsa ne olacak?
Çıkmaz, tutar.
Ya çıkarsa?
Bir şey yapar.
Ya çıkarsa?
Ne bileyim, içine spor sütyen falan bir şey giymiştir herhalde.
Yo, ben baktım hiçbir şey yoktu.
Nasıl hiçbir şey yok?
İşte.
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Hadi koçum.
Vay be.
Yürü yürü. Yürü lan.
Ben de kalsam olmaz mı burada? Diyorum ya, tamam.
Aha. Şu arabanın anahtarını sana vereyim bak.
Şu an bakamıyorum onlara.
Kimin kızısı bu?
Baba seni böyle çekeceğim bekle.
Hadi.
Ne abi?
Konyalı'dan başkasına.
Abim şarkının girişi anasının amı gibi 3 dakika uzun olduğu için ayarlıyorum.
Da onda dans etmeyi öğrenmemiz lazım. Çektin mi kızım?
Çektim seni. Gördün mü? Deniz kızı gibi çıktın.
Ay ben çok fenayım ha. Katır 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 giderim ha.
<laughs> Aa, ne olacak? Şehir dışındalar şu an. Velayet Ahu'da.
Kızım erik gibi babam var vallahi kütür kütür.
Ama kimse yiyemez değil mi?
Yani çok da emin olmamak <laughs> lazım.
Yemesin.
Oo. Nereden geçeyim? Sağa döneyim mi? Kötü oldum. Sağa döneyim mi?
Ananı sikeyim. Dön. U çek, U çek, soldan U çek, soldan U çek. Ananı sikeyim, U çek.
Oğlum bize de sıçramasın amına koyayım. Sıkacak halleri yok, dönüyor sonuçta.
Ya dön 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 artık amına kodumun salakları. Oha!
Anlatacak ya tikim falan olsaydı.
He.
Aynen öyle.
Neredesin?
Böyle oturamıyorum alışkan.
Mavili Bile ayrılmış.
Bir daha söyle.
Mavili bile ayrılmış.
<laughs> Ne?
Yanına geldim.
Ah yazık. Gel gel. Anlat bakayım ya. Şurada anlat, merak ettim. Daha da reklam yapmayı sevmem zaten. Onunu avradını ne yaptın?
Ama ne oğlum sen kimin burada kime laf atıyorsun lan?
Selamun aleyküm dedik. Esol dedi orospu çocuğu.
Yavşak.
Klaf senin bakıcın oldu reis, yok mu oğlum? Klaf benim ev arkadaşım gibi. Oğlum senin evin yok mu lan?
Tuğkan abinin Mia'dan kaçışı geliyor aklıma ya. Amına koyayım. Lan Nadyam. Nadyam.
Bırak.
Nadyam.
Ya bırak.
Ne yapıyorsun burada? Nadyam. Hı.
Cruiser ekip yönelebilir mi?
Bekleyin şimdi. Ulan ne yaptık sanki, adamı öldürdük ya. Araçta bekle. Çok tehlikeliyim şu an.
Bir süre beklemede kalın.
Ben virüslü müyüm? Niye bana yaklaşmıyor?
Peki bir çikolata fikrinizi değiştirir mi? Veya bir kutu kömür?
Evet.
Evet. Sen Türktün değil mi Çağla?
Yapma.
Ne oluyor? Değişiyor mu bu? Kayar tabela mı bu amına koyayım?
Kaç.
Basitti arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Yatmıyoruz.
Yatırabiliyorsan yatır lan.
Yat yere, vururum lan seni. Yat yere.
Oha! Yatırabiliyorsan yatır lan.
Vurmuyorsunuz. Kimse vurmuyor.
Yat oğlum yere.
Yere yat.
Yat yere. Yat yere.
Yat yere. Yat lan.
Yat yere yat.
Yat
Yat yere.
Yatın lan amına kodumun çocukları siz. Yatın lan.
Yat. Yat aşağı yat.
Paraları görüyorsunuz kardeşim. Çoraplara bak amına koyayım. Gerçek patron zenci işi. Bu işi büyük yapıyoruz. Siz amık fakir fukaraları, sıkıcı orospular.
Vur şunu.
Ben de yürü bakayım yani.
Hav hav hav. Hav.
Zıpla zıpla zıpla.
Ananı sikeyim.
Sen bizim moralimizi düşürme oyuncağı mısın burada?
Oğlum biz bugünlere de yokluktan gelmedik mi zaten?
Ben sizin
Ha bak geldi Emre, seni soruyordu.
Bu kim lan?
Bugün tanıştık bu arkadaşla ya.
Lan otelin kirasını niye vermiyorsun Efecan? Adam beni ara 2 saattir.
Ay Allah'ım ya.
Oğlum Emre.
He.
Oğlum işim gücüm var. Sen beni burada da mı buldun ya?
Ama niye ses kayıtlarını atmayasın bana?
Ya arkadaşlar birebir yapıyor ya.
Gel buraya konuşacağım senden az. Bir dünya iş var, haydi bekle. Benim tabii ki de desteğim olur ama sana bir tavsiyem olsun. Bu şehirde böyle altın değerindeki fikirleri fazla dillendirme. Biz olmasak... Gerizekalı.
Hani oraya yeteri kadar araba
Ananı sikerim ama senin ha.
Oğlum çizgi filmlerde oluyor ya, kapıdan girip
Yakuza gel oğlum, dümdüz gel.
Tamam bırakın.
Al oğlum, isteğiyle de atlayanı ilk defa görüyorum lan.
Bana bak lan bana, ben konuşuyorum.
Sus lan.
Kudur kudur amcık.
Purpurun çıplak resmini atayım mı lan size zamanında?
Hala gülebiliyorlar ya gerçekten.
Ağızları bunları kan.
Aranızda fatura ödemekten çekinen varmış arkadaşlar. Biz öyle bir duyum aldık.
Yo ben
Faturaları ödemeyi geldi.
Çok hoşuma gidiyor.
İyi ödersiniz bundan sonra.
Sokağa doğru bakabiliriz.
Buzumuz var mı ya?
Önümden bir çekilin. Bir fotoğraf alayım.
Ambulans da olabilir. Yardımcı olayım.
Bende bir şey yok, ağır olanlara bak.
Sıkıntı yok, tek tek bakıyorum.
Tamam. Sanıyorum buradan
Oğlum o ismi bir tek ben mi duydum?
Müdahalesini yapayım.
O ismi ben duydum değil mi?
Arkadaşlar ben bir isim duydum, siz duydunuz mu?
Dün gece için sana şükürler olsun. Sen ki senin karakter diğerlerine göre daha kaslı, neden öyle geliyordur. Günaydın hayatım.
Günaydın.
Sevişirken ve aziz Allah.
Ama mesela şu an elim var mesela. Elinle daha güzel sevişiyoruz. Daha ateşli.
Ha, iyi o zaman. O zaman güzel, o zaman tamam.
Evet yani hani yani giden normalde mesela geleni aratır veya giden geleni bilmem bir şeyler var ya. Yok mesela öyle bir olay. Gayet çatır çatır gider, güzel yani.
Ha, iyi, o zaman güzel.
Gayet okey.
İyi, tamam.
Asya'yı hatırlıyor musun? Sikimde bile değil, hatırlamıyorum yani. Yok. Yok. Asya'yı hatırlamıyorum.
Çok iyi. Başarılı. Başarılı buluyorum.
10 numara, 10 numara iş. Hatırlıyor muyum?
Ama şimdi mesela şey
aklımın ucuna bile gelmiyor. Ama işte. Yanındakiyle değil, aklındakiyle ölürsün.
Tam olarak öyle bir de söz ama.
Sus, bölme. Ananı meze ederim. Anan benim anam. Bir saniye.
Yok ben alışım, biz de Aliş'le böyleyiz. <laughs> Aliş'in de anasını sikeyim.
Vay be.
İyi gidiyor lan. Tulip de iyi gidiyor ha.
Bu kadar mı? Ha yok daha var.
Hayvansın Elon. Elon hayvansın Elon.
Ananı avradını sikeyim.
Arkadaşlar ben Elon kadar Sürücü görmedim.
Yavaş, yavaş. İyi misin?
İyiyim iyiyim, araba dümdüz düştü, hiçbir şey yok da.
Ya Ogi bir kelebek dövmesi yaptırmadığın kaldı. Dur lan artık.
Evet ya.
Ya siktir git salak, anlamıyorsun ki.
Bu ne kırılganmışsın sen ya. Senin içine ne çok şey biriktirmişsin ya.
Adamlar 15 araba bana 2 kişi sıktı diyorum. Orada da sıkarlar kardeşim.
Ulan şu an çatapat olsa.
Dün arasında
Bana bok atma.
Abi biz önlemimizi alıp da gelmezse gelmez.
Ah ulan bir çatapat olsa. Eren niye sırayı bozuyorsun?
Melodi arabayı çok güzel kullanıyorsun.
Siz ters şeritteydiniz, konuşmayın hiç. Bak çok sinirliyim zaten.
Lan ben mi kullanıyorum arabayı kızcığım?
Buradan sonra alayım.
Tamam. Beni bir bıraksana, benim kötü oldum ben.
Evet alayım.
Hey kimseye hoş geldin.
İyi misin kız?
İyiyim, açıyor.
Bir de kötüyüm.
Kusura bakma. Hangimiz hatalı göremedim, tamam mı?
Hı.
Öyle.
Pardon.
Cenk
Tamam bir saniye. Melodi çok ciddi bir şeyin var mı?
Peki teşekkür ederim o zaman.
İyi vakit geçirmeye bakın. Tekrardan iyi akşamlar diliyorum.
Tamam. O 5. çocuğumu yazmazsanız sevinirim ama.
Ne?
Tabii 5'ten sonrasını yazmıyorum ben Altan Bey.
Evet o 5 ve sonrası henüz tamam. çok teşekkür ederim.
Tabii, tamamdır. Ne demek. Eylül Hanım size de iyi akşamlar. Görüşmek üzere.
Lila dedi. Çok iyi bu. Bu çok iyi. Hayatım senin saçları da boyat.
Bana da bana da bana da.
Benim saçlarım toplu değil. Kim çıkartıyor bunu?
Toplu dediler. Bak şimdi şöyle düşün, bir de şuradan bak.
Ay Berra götünden laf atma artık.
Bak dinle bak şimdi şöyle düşün. Saçını toplarsan eğer orospuluk yaparken daha güzel çekilir, anladın mı?
Aşkım valla olmuyor, tutmuyor işler işte, tutmuyor.
Bunu al yeni gönder.
Çocuklar kaydedin la çatıdan.
Kardeşim.
Gelsinler gelsinler, zorluk çıkartmayın. Ananı sikeyim.
Optimus Prime'ı kim getirdi ama?
Oğlum.
Ben Optimus Prime. Bu mesajı yıldızlar arasında saklanan ve hayatta kalan tüm otobotlara gönderiyorum.
Hoş geldiniz.
Herkes Pikachu olarak dolaşmamız yok mu?
Valla Charmander'ı. Pikachu yok sanırım.
Squirtle var mı?
Var. Squirtle var.
Onu giyeriz dolaşırız.
Aa ben de Bulbasaur'ı alayım.
Ne oldu? Ne oldu?
Sana ölü yarrak vuruşu yap. <laughs> Ya da sen Charmander ol, ben Squirtle olayım, ateşini söndüreyim hayatım.
O daha mantıklı aşkım.
Demo Coaster Prime ile.
Gidelim. Bitti mi araba?
Evet bitti.
Ellerinizi arkada birleştirin. Arabaya yaslanın.
Ne için?
Hızlıca.
Çok pardon.
Hızlıca. Beyefendi emri sorgulamayın.
Arabayı kitle. Emri sorgulama. Kitle arabayı.
Ellerini birleştir arkada.
Ellerinizi arkada birleştirin lütfen.
Hayırdır, suçumuz ne? Yanlamak mı?
Oğlum çok iyi olmamış ya Tarkan kıyafetim.
Güzel olmuş. Senin de güzel olmuş. İzin de güzel olmuş. Aynı
Ben orospu çocuğuyum zaten.
Yok, <laughs> siz ceket göremediğim için bir an. Siz de tabii güzel. Sizin de üstünüzdekiler.
Teşekkür.
Selamlar.
Siz yeni mi aldınız ama?
selamlar.
Bunlar tıraş yapmıyor, tıraş. Kıllı kıllı, anladın mı?
Ya,
Pis oluyor.
Ya salak mısın Bahattin ya?
Belanı sikeyim ya. Nereden nereye getirdi bak.
Ya geri zekalı.
Tıraş yapmıyor diyor.
Tamam.
Bunlar da aile kuralı o.
Var mıymış?
Herkes yapmıyor. Ülke yani. Değil mi kızım?
Evet, Cameron sıktı daha önce bana.
Ne?
Cameron bir de topuma sıktı.
O eski oğlum, bununla bir alakası yok. Orada beni Depodaki silahları çalıp satmak tehdit etti.
Onu bilmiyorum. Neyse.
Bir dakika, bölüyorum konuşmanızı ama Atilla Karkora vardı, bu Efecan için 50 bin verecek olan adam 20 bin teklif ediyor şu an, onun muhabbeti var. Baştan içeri geçebiliriz önce.
Tamam. Dur olur, içeri geç, geliyoruz. Nick bebeğim.
Ya amına dur.
Bu konuyu
Bir tanesinin burnu çok büyüktü, bir tek onu görebildim.
Çok önemli bir şey bu arada. Bir daha söyle.
Cidden önemli bir şey. Burnu mu büyük?
Bir tanesinin.
Burnu büyük. Burnu büyük, tamam.
Burnu büyük. Villan o.
Maskenin üstünden.
Onu ben de gördüm.
Biliyordum.
Benim boğazımı sıkan orospu çocuğu.
Ananı sikerim lan senin. <laughs> Öyle diyormuş değil mi Igor? Şşt, doktor bir ilgilensin. Şu içeriye toparlan, bizim o sakladığımız olsun. Hayırdır ya?
Evet. Kim o? Yaşar mı?
Bizden mi kim bilmiyorum ki işte, göremedim. Sana söyleyecektim.
Göremiyorum. Kişi tespiti yapabilir misiniz arkadaşlar?
Dolaşıyorum etrafta.
Kişi için kimlik
Seni arabayı kilitlemedim bak.
Ne oldu Igor? Olay neymiş?
Igor Bey, araç yanındayız.
Ya arabayı kilitlemedin yani, ben hırsız olsam çalarım diye diyorum. Baba beni de uzaklaştırmıyor çünkü.
Yani denemek serbest biliyorsunuz.
Sen rahat ol, sen yeter ki istediğin olsun.
Bak,
Bak sana sadece şunu söylüyorum.
Aud.
Gece gel. 14 tane kız. 3 tane erkek baba. Kim kimi yerse.
Ya bizdeki bahtla ben seni sikerim kesin orada amına.
Ya da Sümeyye'yi sikersin.
Sümeyye?
Çok güzel bir kız ya. Kesinlikle onun. Kesin yani.
Valla.
Gibi davranırız. Sonrasında da
Ağzına sıçtım adamların.
Ay sende bir şey yok değil mi?
Araba tank gibi.
Vallahi tank gibi.
İyi misiniz?
Yenge ne yaptı?
Abicim biz nesil olarak orospu çocuğu olduğumuz için bizim baba tek anne ayrı.
Anladım. Geri kalan 11 ne zaman gelir Gökhan?
Ay. Sen daha kardeşin var mı senin?
Orospu evladı
Olmaz olur mu?
Başka kardeşin var mı?
Sen hurmacıları tanıyorsun.
Özledin mi Alparslan amcama be Çaçarova?
Bana mı soruyorsun?
He. Ben çok özledim be rahmetliyi.
Oğlum sorulacak son soru benim lan bu adama karşı.
<clears throat> Ya.
Adam sikini yerim ben ama.
Yemin ediyorum terledim. Oğlum görürseniz söyleyin bana. Vallahi görürseniz söyleyin bana. Aa gördüm gördüm. Bak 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 bak. Orospu çocuğu. Ey, siktim ananı senin.
Lan Evil.